Arkadaşlar, eğer gribe yakalanmışsanız, burun akıntısınız, ateşiniz, halsizliğiniz, yorgunluğunuz, kas ağrılarınız var ise ve e, yorgunluk hali mümkün var ise, beraberinde iştahsızlık, e, ateş, biraz ateş yüksekliğiniz var ise bunu en kısa sürede atlatacağınız yöntem vücudun kendisinde var olan yöntemdir. İlaçlar semptomları tedavi eder, gribal enfeksiyonu yok etmez. Gribal enfeksiyon bir ilaçla tedavisi yoktur dünya genelinde. Tek tedavisi var arkadaşlar. yirmi dört saat boyunca aç karnına uyuyacaksınız. Eğer yirmi dört saat boyunca aç karnına uyuduğunuz zaman e, vücutta mevcut olan otofaz sistemi, yani virüslerle savaşan bağışıklık hücreleri en aktif şekilde çalışır ve yirmi dört saat içerisinde mikrobun yüzde altmış yetmişini yok eder. Virüsleri yüzde altmış yetmiş oranında parçalayarak dışarı atar arkadaşlar. O nedenle yirmi dört saat aç karnına uyumanız lazım. Hem vücut dinlenecek, hem e, bağ-, bağışıklık sistemi e, günlük yiyeceklerle, a-, a-, aldığınız yiyeceklerle uğraşmayacak, direkt virüslerle savaşmaya kendini verecek. Bu yüzden bunu yaparken e, su içmeyi, su içebilirsiniz. Aynı zamanda da on tane Malatya kayısı var ya, sarı ya da siyah kuru kayısıyı iki litre